Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim.
Biz amin diyelim, hadi bakalım.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Elhamdülillah. Elhamdülillahillezî ad'amena ve sakana ve cealena minel muslimin. Ve rahmetullahi ve berekatuhu ala sahibit ta'ami vel akilin. Ya Rabbel alemin. Yediğimiz bu güzel nimetleri vücudumuzda sıhhat ve afiyet eyle. Vermiş olduğun sonsuz nimetlere hamd ediyoruz, şükrediyoruz. Hamdimizi, şükrümüzü kabul eyle. Bu nimetleri üzerimizde daim eyle. Bulamayan, göremeyenlere de nasip eyle. Ey Allah'ım, anne babamıza ve büyüklerimize hayırlı uzun ömürler nasip eyle. Allah'ım, her türlü kazadan, beladan ve nazardan bizleri emin eyle. Umduklarımıza nail, korktuklarımızdan da emin eyle. Ey ikramı sonsuz Allah'ım, dünya nimetlerine tattırdın elhamdülillah, cennet nimetlerini tadabilmeyi de nasip eyle. Ey, ey yüce Yaradanımız, Kur'an-ı Kerim'in şefaatine hem dünyada hem de ahirette bizleri nail eyle. Ya Erhamer Rahimin, bu güzel nimetleri çalışıp kazananları, hazırlayıp hizmet edenleri, besmele çekip afiyetle yiyenleri iki cihanda aziz eyle. Salli ve sellim ve barik ala eşrefi ve es'adi nuri cemil enbiyai vel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.
El Fatiha.
Allah kabul etsin. Çok teşekkür ederiz. Ağzına sağlık. Maşallah sana. sekiz yaşında. Ne kadar güzel. Dersler nasıl peki? Çok iyi.
Bunlar,
Karneler geldi. Karneler çok iyi geldi değil mi?
bunların ailece bunlar takdir.
Maşallah. Çok güzel.
Abileri de var.
Okumaya aynı şekilde devam. Çünkü siz ne kadar okuyup ne kadar yüksek mertebelere ulaşırsanız bu bilgilerinizi de o kadar çok yayabilir, o kadar çok paylaşabilir, o kadar çok insanın sizi dinlemesine sa- e, sağlarsınız. Onun için hiçbir zaman eğitimin, e, teknolojinin güzel taraflarını bırakmadan ama bu güzellikleri de maneviyatı da hiçbir zaman yanında bırakmadan devam edeceksiniz. Tebrik ediyorum sizi.